Ne bekliyorsunuz? Hadi yemeğinizi yiyin.
Ben aç değilim anne.
Fahad, Osman Bey'in vefatı hepimizi kahretti. Ama şunu çok iyi biliyorum. Bizi böyle görürse eğer, ruhu ancak o zaman huzur bulabilir. Eminim ki o hayata küsmeyelim isterdi. Normal hayatlarımıza kaldığımız yerden devam etmemizi. Onu hep iyi hatırlayın. Gülen yüzünü düşünün. Bugün Osman Bey'in en sevdiği yemeği pişirdim. Hadi yiyelim.
Efendim, Ali Hanım ve ailesi geldiler.
Alya Gulam Haydar. Seni gördüğüm an hesabını soracağım. Bana bunu neden yaptığını açıklamak zorunda kalacaksın.
Anne, bunu çocukların önünde konuşmasak iyi olur. Ben onları içeri götüreyim. Hadi gidelim. Hadi Sena.
Galiba bizi pek iyi anlamadın. Neden buradasın? Bugünden sonra bu evde kalmaya hakkın yok senin, tamam mı? Defol git.
Zeyn.
Konuşma! Bir daha benim adımı ağzına almaya kalkma sakın.
Bir dakika. Zeyn, evladım, bu çok yanlış.
Sen kimsin ki doğru ve yanlışın ne olduğuna karar veriyorsun ha? Senin bir şey söylemeye hakkın var mı? Şimdi kızını alıp götür buradan. Yoksa çok kırıcı şeyler söylemek zorunda kalabilirim.
Zeyn dinle beni.
Ailem seninle konuşmaya çalışıyor Zeyn. En azından dinleyebilirsin.
Kes sesini! Dışarı.
Ben senden ayrılmak istemiyorum Zeyn. Çünkü bana en çok bugünlerde ihtiyacın var. Boşanma ilanından sonra bile 3 ay süreyle bu evde kalabilirim. Bu benim hakkım.
İstediğin gibi olsun. Seni sırtımdan atmak için 3 ay daha dayanabilirim herhalde. Bu babamın hatırasını kirletmek olacak ama katlanacağım. O yüzden sana ilk boşanma ilamını veriyorum. Boş ol.
Bu senin için boşanma sürecinin başlangıcıdır. Benim de 3 aylık cezamın ilk günü. Bu evde ne kadar eşyan varsa hepsini götür. Ve bu iş burada sona ersin. Bu evin bile senin hatıralarına ihtiyacı yok. Takıları, kıyafetlerini, her şeyini al. Çünkü geride bırakacağın her şeyi benim çöpe atacağımı unutma. Al Araka. Bayanın eşyalarını başka bir odaya taşıyın.
Zeyn, bu kimseye yarar getirmez. Bitmiş bir ilişkiyi 3 ay süreyle devam ettirmenin hiçbir anlamı yok. Durum buyken bu 3 aylık bekleme süreci adil değil. Allah'a emanet ol.
Sen de.